二人映れば Stay with me 真夜中のドアを叩き。
Evet, yepyeni bir, bir bakıp çıkacağım videosuyla daha karşınızdayım efendim. Nasılsınız? İyi misiniz? Haliniz, keyfiniz nasıl? Umarım iyisinizdir. Video hoşunuza giderse like atıp abone olursanız çok sevinirim. Uzun bir aradan sonra tekrardan ee, bir bakıp çıkacağım çekiyorum. Biraz tuhaf hissettirdi. Neler oluyor? Quake iki gelmiş. Güzel. Güzel bir haber. Gerçi Bethesda'da yok muydu direkt? Ee, vardı belki, bilmiyorum. Ee, yerel miras bilmiyorum. Cyber Shadow Showdown iki etkinliği. Halo Infinite'in neon ışıkları ve efsane dövüşler. Okey. Yazın hit oyunları geçelim. Planet of Lana'ya bakıyoruz zaten. Trek to Yomi güzel. Buraya bayağı bir oyun eklenmiş bu arada. Güzel haber. Quake iki, Airborne Kingdom bu neymiş? Bakalım. Sanırım yine şehir kurma oyunu, evet. Ee, en sevdiğim tür Limbo. Çok güzel bir oyun. Ee, deneyimlemediyseniz e, kesinlikle tavsiye edebileceğim oyunlardan biri. Broforce, A Short Hike, e, A Short Hike daha doğrusu. Anne ya. <laughs> Bayağı konuşmayı da unutmuşum bu arada. Ee, bu da çok tatlı. Bir saat falan sürüyordu sanırım bu oyun. Çok tatlı bir böyle yürüme simülasyonu mu desem artık. Aynen, şurada bir saat yazıyor. Ee, bir saatlik böyle tatlı bir deneyim sunuyor diyebilirim. Çok tatlı bu arada. Oynamadıysanız bakabilirsiniz. Güzel. Celeste yine e, benim oynamadığım ama hikayesini bildiğim bayağı güzel oyunlardan biri. Venba da burada şey olanlardan, altta daha sonra geleceklerden biriydi. Başka da bir şey eklenmemiş. Yine Halo Infinite burada. Benim için seçtikleri ilk defa farklı. Güzel. Değişmiş. Şimdi popüler tabii. Heh, şuraya şimdi Game Pass'e geliyor daydı orası. Ee, buraya başka bir şey eklenmiş mi? Şu yoktu. Şey şu vardı. Hepsi vardı bunun. Tamam. Hepsi vardı. En popüler bu arada sesimi ve görüntümü alıyor mu? Ses evet alıyor. Ee, E A Play yine klasik. Çıkar çıkmaz yeni ürünler. Yakında çıkılıyor. Midnight Fight Express. Bunu bilmiyorum. Total War Warhammer üç. Hmm, bunun çıkması biraz üzücü olmuş ve iki gün sonra çıkıyor. Death Stranding. Bu da üzücü olmuş yine. Ben var olduğunu bile bilmiyordum. Arada bir bakmak lazım. Edge of Eternity. Hiçbirini bilmiyorum yani, oynamadım anlamda. Şuna bir bakayım, merak ettim bunu. Sanırım izometrik. Evet, tam olarak izometrik bir hack and slash galiba. Neyse efendim, ben daha fazla uzatmadan hemen beni şaşırt diyeyim. Hop, pıt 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 pıt. MotoGP yirmi iki. Peki en sevdiğim tür olan yarış oyunu <laughs> yine ve yine ve yine. Güzel bu arada motor yani. Çok ekstra nasıl bir farklılık oluşuyor bilmiyorum ama deneyimlemiş oluruz. on saatlik bir ana hikaye sunuyormuş. Değerlendirmelere bakalım. Sürmek imkansız, açılmıyor, kaliteli.
Pekala. Ee, o zaman ben indirip karşınıza geliyorum efendim. Hop hop bir anda geri geldim. Ee, sesi ayarlarken şöyle bir şey fark ettim. Oyun şuradan itibaren sesi kısmamıza izin vermiyor. Motor sesi ve yarış efekt sesini yüzde beşten yani şey yüzde elliden aşağıya çekemiyoruz. Niye bilmiyorum. Şunları mesela kısabiliyorum istediğim gibi ama şunları asla kısamıyorum ikisini. Tuhaf. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Herhalde ambiyansı vesaire mi kaybetmemek adına bilmiyorum. Şöyle şunları üçe çekeyim. Ee, buradan ne yapacağımıza dair en ufak bir fikrim yok. Şöyle gidelim. Herhalde yeni kariyer diyeceğiz. Ee, dokuz sezon iki bin dokuz. Ne alaka hiçbir fikrim yok. Hızlı modlardan birine bakalım. Ee, şu iki kişilik herhalde. Split screen dediği ekranı bölüyor. ikiye bölüyor, üçe bölüyor herhalde. Zamana karşı yeni şampiyon yarışı, şampiyonluk yarışı Grand Prix. Grand Prix'ye bakayım. Yarışçı seçelim. Hiçbir fikrim yok. Ee, Red Bull alayım. <laughs> Ee, şöyle Türk biri var mı? Sanmıyorum. Ve bakayım yok. Şunlarda bakayım Türk var mı? Herhangi bir Türk yok sanırım. Ya da ben mi görmüyorum? Olabilir, belki ben görmüyorumdur da. Hiç bayrağımızı falan da görmedim. Aha gördüm. Deniz Öncü. Heh. Hop tıkladım hemen. Ee, bölgemizi seçelim. Şöyle nereye seçelim? Japonya olsun. Japonya'yı severim. O zaman yarışa başlayalım. Ee, Cuma günü var. Tamam. Bunlar ne oluyor? F P bir dediği ne oluyor mesela? Başlat diyeyim de. Neyi başlatıyor acaba? Hiçbir fikrim yok. Direkt başladım. Cuma günü F P bir vardı. F P birin ne olduğuna dair en ufak bir fikrim yok. Sesime görüntümü alıyor değil mi bu arada? Şöyle bir yapayım. Alıyor, tamam. Güzeliz, güzeliz. Ve biraz su içem. yüzde kırk. Havalar gerçekten çok sıcak ya. Heh.
Welcome to Japan. We are live from the Motegi circuit and ready to bring you all the excitement from the Japanese round of the MotoGP Championship.
Bütün
In the pits, the mechanics are sorting out the last technical details before the start of this first official free practice session.
E, MotoGP Championship'inin e, bütün heyecanını size aktarmaya hazırız şu anda. Başlamadan önce size detayları vereceğiz.
There are big clouds over the circuit, but the weather forecast rules out the possibility of rain.
Hava bugün işte hafif e, bulutlu.
However, the riders will have to deal with a lower than expected asphalt temperature.
Belki yağmur yağma ihtimali vardır. Rüzgar esiyor diyor doğudan. Hava derecesini falan söylüyor. Okey dedik. Pekala. Çok da e, beni o kadar bağlayan bir şey değil. E, bunların ne olduğunu hiçbir şekilde bilmiyorum. Direkt yarışa gideceğim.
The rider makes his way confidently to the bike.
Hızlı yarış. Allah. Hangi tuşla oynuyor? Otopilotta, tamam, bende değil. Ha, ben de bir an bende sandım. Buradan dönünce verecek, tamam. Heh. Ee, hangi tuşla oynuyorum? Ee, settings yok mu? Yok. Tamam. He, W A S D ile oynuyorum. Daha. <laughs> Geriye alıyor şu an. <laughs> Çok ee, tuhaf team kontrolleri. Bana herhalde çok tuhaf geliyor. Hiçbir fikrim yok. Ee, dönmüyor. Araba dönmüyor. Araba diyor, motor dönmüyor. Şaka gibi. Niye? Çok yan yatırırsam da düşüyor. Anlamadım ya. Nasıl gideceğim? <laughs> Yatalak oldum. Alo. Bu şekilde mi sürmem gerekiyor? He, anladım. Az çok anladım. Buralarda hızlı gideceğim. Sonra burada gaz vere vere mi gideceğim? Allah. Ön camı parçaladım. Şimdi şöyle yapıp şöyle yaparsam ne olur? Sağa gidip sola kırarsam ne olur? Ya çok dönmüyor ya motor. Allah Allah.
Ha, bu öndeki nasıl gidiyor? <laughs> E, öndeki düşmüyor. Ben niye düşüyorum? Allah Allah. Öndekiler düşmüyor. Ben niye düşüyorum ya? He, bu da düşmüyor. Bende mi sorun var ya? <laughs> Ay kendimi motor özürlüsü gibi hissediyorum şu anda. Hadi be. Abi niye gitmiyor ki? Allah Allah. Tamam, şu şekilde giderken bayağı dönüyor. Hızlıyken niye dönmüyor? Allah Allah. Sonuncuyum harika bir şekilde. Abi dönmüyor. Yok, şaka gibi. Yok, dönmüyor. Abimizden de özür dilerim ama yani. Motor dönmüyor. Tur bindirdiler bana. Ha, şuradan şöyle kestirmeden. Allah ya. Şöyle kontroller yok mu? Ve bitireyim.
The first free practice session comes to a close here.
Tamam, sus. Sus, evet. Ee, ana menüye dön. Herhalde kontrollerle daha mı kolay olur? Ee, aa, ağırlığını öne ver, ağırlığını geriye ver. Shift'le falan da bir şeyler yapıyormuşuz. Yana yat, işte sağa yat, sola yat. Clutch. Clutch'ın ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Ee, el freni, space. Ön fren, S, tamam. Gear up dedi herhalde vites arttırma, vites azaltma. Q E ile arttırıyoruz, azaltıyoruz. Elektronik seviyeleri falan, bunları bilmiyorum. Bir tur daha deneyeceğim. Bir tur daha deneyeceğim. Direkt yamuluyorum ya, şaka gibi. Bir de kamera açısını değiştirip deneyelim.
Welcome to Japan. We are live.
Tamam abi, sus sen.
The mechanics take the bike out of the pit.
Evet. Heh. Otopilottayız, evet. Keşke otopilotun hangi tuşlara bastığını gösterse burada. Hızını bayağı bir düşürdü. Eğiliyor bayağı. He. Ha, hızını çok düşürüyor. Allah, yanlışlıkla hız verdim yana yatarken. Tamam, olur olur olur. Ağırlığımı arkaya verince şöyle az önce kalktı da şimdi kalkmıyor. Niye? He, şöyle seksenlerle falan gitmem lazım benim burada. Allah. Tamam tamam, daha iyi olacak, daha iyi olacağım. Sakinim. Şöyle hop. Ön kaldırdık, çok iyi. Allah Allah. Allah, evet fark ettim. Tam mavi renk, e, değiştiği an yavaşlamam gerekiyor. Hop şöyle gidelim. Şurada artık yavaş yavaş. Hop. Tamam, harika döndüm orayı. Çok güzel. Biraz çakıldan gidiyorum. Ama olsun. <laughs> Yine yatalak oldum ya. Şöyle kamera açısını tekrardan ayarlayayım. Şöyle çimlerden giderim aslında. Şöyle ön kaldıramıyor muyum ya yine? Çarpma bana, ayıp. Of be. İşte tek erkek. Motordan bazen ateş çıkıyor. Onun da sebebini anlamış değilim henüz. Of, öğrendim öğrendim, güzel. Yes, ilk turumu bitirdim. Yes be, çok iyi döndüm ha.
Aa, toparlayamadım. Neyse efendim, gerçekten benim başım <laughs> kaldırmıyor. Bu da böyle kısa süreli, kaç dakika oldu? on dakika oldu mu? on iki dakika olmuş. Üf, iyi bile olmuş. Foto moda gireyim. Harika bir fotoğraf. Ee, sayın sporcumuzdan da özür diliyorum. Sanırım milli sporcumuz kendisi, bilmiyorum. Ee, bu spor dalına da pek bir hakimiyetim olmadığı için kendisinden özür diliyorum efendim. Kendisini biraz fazla düşürdüm. O zaman <laughs> istediğiniz için teşekkür ederim efendim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet.